Orta Doğu'da yaşananları görüyoruz. Farkındayız. Başta Suriye'de olmak üzere emperyalizmin hakim kılınması için izlenen politikalar ülkemizi içinden çıkılmaz bir bataklığa doğru sürüklemektedir. Savaşa, savaş çığırtkanlığına hayır diyoruz.
Bir dakika. Şimdi bir sloganı hep beraber atacağız. Önce ben atıyorum. Önümüzdeki günlerde Suriye meselesinde gündeme geldikçe çokça atacağız. Bir geçit vermeyeceğiz.
Mavi batiskarları yırtan gemilerinle uzaktan seni düşünür düşünür bekle bizi. Boşuna çekilmedi bunca acılar. Büyük ve sakin.
O arkadaşlara da nefes alma durumu olsun. Ön sıradaki arkadaşları rahatlatmak için biraz ne olur geri doğru gidelim. Lütfen siz de demirleri bu tarafa yapmayın, ikisi arasında sıkışma olmasın. Teşekkür ediyoruz. Lütfen öne doğru değil, biraz arkaya doğru gidelim.
İş, ekmek, özgürlük, demokrasi, barış.
Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Demeye geldi. Hak verilmez alınır diyenleri.
Ön sıradaki büyük pankartları gösterip indirirseniz arkadaki arkadaşlar da bize katılabilir.
Çocuklar, şimdi size Nazım Hikmet'in bir şiirini okumak isterim. Susup dinlerseniz çok mutlu olurum.
Görmek, işitmek, duymak, düşünmek ve konuşmak, koşmak alabildiğine, başı dolu, başı boş koşmak. Hey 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 Taranta Babu! Yaşamak ne güzel şey anasını sattımının, yaşamak ne güzel şey! Düşün beni, kollarım senin üç çocuk doğurmuş geniş kalçalarındayken, düşün sıcak, düşün kara bir taşa damlayan çırılçıplak bir su sesini. İstediğin yemişin rengini, etini, adını düşün. Gözdeki tadını düşün. Kıpkırmızı güneşin, yemyeşil otun ve koskocaman masmavi bir çiçek gibi açan ay ışığının. Düşün Taranta Babu, İnsanoğlunun yüreği, kafası, kolu yedi kat yerin altından çekip çıkarıp öyle çelik gözlü Allah'lar yaratmış ki kara toprağı bir yumrukta yere serebilir. Yılda bir veren nar bin verebilir. Ve dünya öyle büyük, öyle güzel, öyle sonsuz ki deniz kıyıları. Her gece hepimiz yan yana uzanıp yaldızlı kumlara, yıldızlı suların türküsünü dinleyebiliriz. Yaşamak ne güzel şey Taranta Babu. Yaşamak ne güzel şey.